Merkezden AB doğru parçasına dik indiriyoruz. AB 12 birim, tam ortadan 6 6 bölecek. O halde şurası 2, burası 6, 2, 6 dik üçgenden Pisagor bağıntısını kullanarak şurayı bulabiliriz. Şuraya h dersek OH uzunluğunu bulacağız. OH uzunluğuna x diyelim. X kare artı 2'nin karesi 4, 6'nın karesi 36. Demek ki x kare 32 böyle kalsın. O ile B'yi birleştiriyorum. Bir yarıçap elde ediyorum. Bizden istenen zaten yarıçap. OHB dik üçgeninde R kare, x kare yani 32 artı 6'nın karesi 36. Dolayısıyla 68. 68 de 4 çarpı 17. Dolayısıyla R 2 kök 17. Merkezden AB kirişine dik indiriyorum. Tam ortadan bölecek. Kirişin uzunluğu 7, 17 daha 24, 12, 12 bölecek. 12, şurası da 12 olacağı için buraya 5 kaldı. Dik kenarlardan biri 5, hipotenüs 5 kök 2, demek ki ikizkenar dik üçgen. Burası da 5. Merkezde B noktasını birleştirdiğimde 5, 12, 13 üçgenini elde ediyoruz. O halde yarıçap 13. Merkezden AC kirişini dik indiriyorum. Kirişin uzunluğu 8. Tam ortadan bölüyor. 4'er birim. 45, 90. Burası da 45. İkizkenar dik üçgen. 12 ise burası da 12. Şuraya h dersem AHO dik üçgeninden x'i bulabilirim. 4 ile 12 var. 4 ile sadeleştireyim daha küçük sayılarla uğraşmak için. Burada 1, burada 3 kaldı. O halde x kare, 1'in karesi 1 artı 3'ün karesi 9, 10, x kök 10. 4 ile sadeleştirmiştim. Dolayısıyla cevap 4 kök 10. Merkezden DE'ye dik indiriyorum. 6 birimi 3, 3 bölüyor. Şuraya h dersem dikten dik inildiği için Öklit söz konusu. H kare eşittir 3 çarpı 12. H buradan 6 çıkar. DO da yarıçap. 3, 6, 3 kök 5 üçgeni yani K, 2K, K kök 5 üçgeninden R 3 kök 5.
Merkezden FK kirişine dik indiriyorum. 4 4 ayırıyor. 45, 45, 90. Buralarda 45. O halde burası 8 ise buralarda 8 birim olacak. Yani şurası da 8 olacak. Buraya 4 kaldı. Şurayı birleştirirsek bakın 4, 8, 4 kök 5 üçgeni oluyor. Zaten FO yarıçap. Yani yarıçap 4 kök 5. 5, 12, 13 üçgeni görüyoruz. Demek ki burası 13. Dikdörtgenimiz var. Alfa 90, beta 90, alfa 90, beta 13. Çeyrek çemberin yarıçapı, dolayısıyla burası da 13. Alfa beta 90, alfa beta 90, hipotenüsler 13. Demek ki eş üçgenler var. Alfanın karşısı 5, alfanın karşısı 5, beta'nın karşısı 12 ise beta'nın karşısı 12. Şurası da 7 oluyor. Dikdörtgenin uzun kenarı 17 oldu. Merkezden BF'ye dik indiriyorum. Buraya T diyelim. Bakın AO 5 ise BT de 5. BF kirişine dikinildiğinden merkezden burası da 5. Yine biliyorum ki dikdörtgenin uzun kenarı 17. 10'u atarsam x'e 7 kalır.